Yönetimde başarının altın kuralları. İnsanoğlu toplum içinde yaşar. Yalnız yaşayamaz. Aile, köy, mahalle, şehir, devlet. Bu topluluklarda bir nizam ister. O nizamı verecek, insanları sevk ve idare edecek idarecilere ihtiyaç var. Devlet gibi firma ve şirketler de bir organizasyondur ve onların da başarısı güzel idare edilmelerine bağlıdır. O halde idarecinin vasıflarını bilmek ve uygulamak herkese lazım. Peki bir idarecinin vasıfları neler olmalı? İdareci akıllı olmalı. Çok yüksek I Q sahibi olması da şart değil. İdarecinin aklı bütün akıllardan istifade edebilmeyi bilen bir akıl olmalı. Bazen öyle zekalar oluyor ki kendi akıllarından bile istifade edemiyor. İdareci de gördüklerini, duyduklarını, dinlediklerini muhakeme edip kendi kararını belirleyebilecek, inisiyatif alabilecek bir akıl olmalı. İdarecinin böyle bir aklı olmazsa idare edemez, idare edilir. Kararlar zahiren onun ağzından çıkar. Fakat hep çevresinin, danışmanlarının, hatta bazen rakiplerinin dediklerini uygulamaktan öteye geçemez. Tek başına akıl muhakeme yetmez. Bilgi lazım. Bilgi edinmek için çalışmak lazım. İdareci çalışkan olmalı. Çalışarak kendini geliştirmeli. Yılmadan azimle çalışmak aklı ve anlayışı da geliştirir. Nerede, hangi konuda idarecilik yapıyorsa o hususta gereken kişilerden ders almalı, seminerlere gitmeli, kitaplar okumalı, o mevzuyu daha iyi bilmeli, o işin uzmanı olmalı. Eğer işi bilmezse idareci olamaz. İster çobanlık, ister generallik yapsın. İster bir fabrikada yönetici olsun, ister C E O olsun. İsterse bir okulda öğretmen veya müdür, ne olursa olsun işini iyi bilecek. Bildiğin iş kolaydır. En zor iş bilmediğindir. İnsan ne kadar uğraşsa her şeyi kendisi bilemez. O halde bilenlere danışması, bilenlerden bir ekip oluşturması, istişare ile hareket etmesi lazımdır. İdareci adaletli olmalı. Adalet, liyakate ve ehliyete değer vermek demektir. Eğer idareci ekibini oluştururken, mahiyetindekileri seçerken liyakate, ehliyete bakmaz da sadece kendisini seven ve öven kişileri etrafına toplarsa adaletten sapar. İdareci de bir insan olduğu için kendisine hakkı söyleyecek, kendisini yanlıştan çevirecek, doğruya sevk edecek danışmanları istişare edeceği dostları olmalı. İdareci şefkatli, merhametli, adaletli, becerikli, cesaretli, bilgili, dikkatli, dirayetli, mütevazı, emin, güler yüzlü ve tatlı sözlü olmalı. İdareci, idaresi altında olanların kendisine zimmetli olduğunu hiç unutmayacak. Mesela bir idareci talebesini, çalışanını evladı gibi bilecek. Çalışanıyla bütün münasebeti emir yağdırmak olmayacak. Ara sıra hal hatır soracak. Çoluk çocuğunu, aile efradını, derdini, problemlerini bilecek.
Bunları takip edecek, gelişimleri sorup öğrenecek. Bunlar gönül alıcı, kalp kazanıcı davranışlardır. Hocanın, patronun, amirin böyle hal hatır sormasından, ilgilenmesinden idaresi altındakiler çok memnun olur. İdarecinin hadiseler karşısında sabırlı olması şart. Bir olumsuz gelişme karşısında hemen kendisini helak etmeyecek. İdareci de öfkelense öfkesini yutacak, sabredecek, soğukkanlı olacak, düşünecek. Böyle yaparsa işler hep kendiliğinden yoluna girer. Şikayet yok. Şikayet sonunda insanı bezdirir. Bir idareci mahiyetinden, bir iş adamı işinden, bir öğretmen öğrencisinden şikayet etmeye başlamışsa orada iş bitmiştir. Kişinin pili bitmiş demektir. Şevki kaçmış, o işi yaptıracak sevgi ve arzu tükenmiş demektir. İdareci mutlaka işini, sanatını, çalışanını, talebesini sevmeli. Eli açık ama savurgan olmamalı. İdare etmek için herkesi seveceksin. Sevmezsen her şeyden sıkılabilirsin. Sevmeyi bileceksin. Gururlu, kibirli, kendini beğenmiş insan sevemez. Kendini beğenmek, kendini övmek yok. İdareci mütevazi olduğu için kendini kimseden üstün görmeyecek. Makamının ağırlığını koruyacaksın. Fakat iş dışında da herkesle tatlı geçineceksin. İnsanların ihtiyaçlarını göreceksin. Onları seveceksin. Bu sevgiyle onları çalıştıracaksın. İdareci tutarlı, sistemli ve ciddi olmalı. Uygulayacaksın, sistem kuracaksın. Laçka olmayacak. Verdiğin söze ve saatine dakik olacak, tutarsızlık sergilemeyeceksin. Bir gün erken, bir gün geç değil. Her gün ciddiyetle aynı saatte işinin başında olacaksın. Sen onda on birde gelirsen, yardımcın da dokuzda gelir, onda gelir. Hiçbir iş rayında gitmez. İdarecinin vasıfları böyle. Bu vasıflar bir iş adamında, bir idarecide, bir öğretmende mevcut olursa o kişi başarılı olur. Başarılı bir idarecinin olduğu yerde birlik olur. Birlik olan yerde dirlik, dirlik olan yerde başarı olur.